Lazca'da silmek, süpürmek okosu fiili. E, oku, tahmin edeceğiniz gibi okosu silmek ya da süpürmek sizin isteğinize bağlı olan bir şeydir. Bir hareket fiilidir. Bir şeyi silersiniz, süpürürsünüz. Yine nesne alan bir fiildir. E, çekimine bakalım. Ne olacaktır? Ma, ohori, kosum, si, e, oda diyelim şuna. Oda, oda, kosum, hemuk, avla, kosums. Silme fiili böyle. Kosum, kosum ve kosums şeklinde çekiliyor. Ergatiftir ve T T an şeklinde ek alır. Yani kosumt, kosumt, kosuman. Çoğulları da böyle çalışır. Şimdi burada e, dikkat ederseniz ma ohori kosum, ma avlap kosum, ma camip kosum, yani bir şeyi silerken burada nötr bir anlamı var. E, bu, bu işlemin kim için yapıldığı belirtilmiyor. Ama şöyle kullanırsanız ma ohori vikosam ya da e, ayıralım bunu, ma ohori vukosam şeklinde kullanırsanız ne olur? Ma ohori vikosam, evi kendim için siliyorum. Yani benim yaşadığım ev, kendime siliyorum, kendim için süpürüyorum. Ohori vukosam diyebilirsiniz. Birisinin evini siz siliyorsunuz, başkası için siliyorsunuz. Dolayısıyla vukosam kullan e, şeklinde söylersiniz o zaman. Örneğin ma e, nanaçkimiz ya da nanaşkimiz nanaşkimiz ohori vukosam. Ben annemin evini siliyorum. Ya da ma nanaşkimiz upi vukosam. Ben annemin terini siliyorum anlamına gelir. Eğer kendi terinizi siliyorsanız şunu söyleyemezsiniz mesela. Ma upi kosum, ma upi kosum denmez. Ben ter siliyorum. Ter dediğiniz şey ev gibi değil ya da avlu gibi değil ya da cam gibi bir şey değil. Mutlaka birisine aittir. Ya sizindir ya başkasınındır. Dolayısıyla ma upi kosum olmaz. Ma upi vikosam olur. Yani ben terimi siliyorum anlamında. Kendiniz için kullanırsanız böyle. Soru olarak ne sorabilirsiniz? Yani si muikum, soru muikum, ohoyip kosum, avlap kosum, odap kosum ya da e, si ohori kosum, sen evi mi siliyorsun gibi soru sorabilirsiniz. Ma ohoyip kosum, ma araba, arabaşı bagajı kosum, avlap kosum vesaire. Bu şekilde cevaplar verebilirsiniz ve bu ders bu şekilde bitmiş oluyor.